Yine cep telefonu ya da tablet üzerinden personelinizin tahsilat yapması ve tahsilat formunu yazıcıdan çıktı almamızla alakalı cari işlemlerimize giriyoruz. Evet, carimizi buluyoruz. Cari ekstra kısmına bastığımız zaman bakın önceden kestiğimiz bir fatura varsa cari kısmından şuradan cari kısmından bilgileri cari ekstra şeklinde görebiliyoruz. Tahsilat ekle butonuna bastığımız zaman burada tahsilat yaptığımız tutarı varsa açıklama kısmını yazıyoruz. Kaydettiğimiz zaman sisteme otomatik olarak işlemiş oldu. Bakın bakiyesi 236 liradan 86 liraya düşmüş oldu. İstersek biraz basılı tuttuktan sonra kaç nüsha çıktı alacağımızla alakalı yazıcımızdan direkt tahsilat makbuzunu çıktısını alabiliyoruz. Evet. Bakın. Videoda biraz böyle bozuk bir video oldu ama en azından bilgi verme amaçlı size programımızı tanıtma amaçlı bir kısa bir video çekmiş olduk. Teşekkür ederim. Yeni videolarda inşallah yükleyeceğiz sistemimize.